Damat bey de geldi. Hoş geldin Zafer, gel. Hoş bulduk Deniz abla. Şadiye hazır mı? Ya hazır sayılır. Hah, Hoş geldin Zafer. Hoş bulduk, bu abla. Ya biz bu başımıza gidip imza atıp evlenecektik ya. ya. Hazırlıksız oldu böyle. Bilseydim başka türlü hazırlık yapardım yani düğün falan. Ne olacak canım, biz yabancı mıyız? Yok canım öyle tek başına gidip imza atmalar falan zaten. Değil mi? Olmaz yani. Şunu baştan söyleyeyim Zafer. Şadiye sahipsiz değil. Hani yani her ne olursa olsun onun bir ablası var. Değil mi? Unutmayacağız bunu. Unutmak mümkün mü? Hadi Nuri sen al gecikiyoruz. Şadiye, geldi damat hadi. Ablacım, koş beni. Hiç kırılmasın kolun kanadın olur mu? Sen hep çok mutlu. Abla yapmam. Bak beni de al alacaksın, makyaj bakacak sonra. Canım, hep çok mutlu ol, tamam mı? Her şey gönlünce olsun hayatta. Şadiye hep çok mutlu olur. Hmm. Olacağım abla. Çok mutlu olacağım. Hadi. Gel. Ayşe Şimdi çok daha güzel olmuşsun. Ee, bir şey söylemeyecek misin? Nasıl buldun? Çok yakışmış. Gelin çiçeğimiz de geldi. Teşekkürler. Bak. Deniz abla. Çok teşekkür ederim ya gerçekten. Ay, hadi saçını bozacağım şimdi. Hadi geç kalacağız çıkın siz. Narin sen de onlarla çık ben kapıyı bacayı kapatıp gelirim hadi. Hı. Hı. Çabuk ol. Ya kızım nereden çıktı bu gelinlik falan ya? Hmm. durun ben de sizinle geliyorum ben kullanırım. Gelin arabasını damadın kullandığı nerede görmüş? Yani gelin arabası demeye bir şahit ama. Hadi. yenge nerede kaldın ya? Abim az kalsın eve yolluyordu yani. Ne yapayım? Şadiye'nin nikahından sonra eve gidip geldim. Geldim mi herkes? Geldiler geldiler. Düğün bayağı yükünü sitti yani. Merak ettim telefonunu da açmaz. Nikahtan sonra biraz kafamı dinledim. Şadiye'nin evinde işlerim vardı. Ama aslında bakarsan seninle bir mekanda ne kadar az zaman geçirirsem o kadar iyi diye düşündüm. Biraz sallandım. <laughs> Narin bana arkanı dönüp gitme. Seninle konuşmak istediğim şeyler var. Ne yapacaksın? Beni öpüp özür dileyip sonra arkan dönüp gidecek misin yine? Ha? Düğünün az halim bitmesini istiyorsan bana on metreden fazla yaklaşma. Tamam mı? Kardeşimin düğününü rezil etmek istemeyiz. Herhalde. Hanım, bir şeyler yememiz lazım. Sinan nerede? Onu görmem lazım. Gelin böyle, sonra. İşi varmış onun. Önce yemeğimizi yiyeceğiz. Ha, <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? İyi ee, aç Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>